Ölürüz Türkiye, hey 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 hey!
Sayın Bakanımızı, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızı, selam olsun Arakan'a, Somali'ye, Cezayir'e, Filistin'e, Katar'a, Azerbaycan'a, Bosna'ya.
on beş Temmuz sonrasında vatanımıza, milletimize, dinimize, diyanetimize göz diken, ülkemizi parçalamak isteyen, bölmek isteyen hainlere fırsat vermedi. Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun. Her birimiz bizi Yaradanımıza bugünleri gösterdiği için sonsuz şükürler etmemiz lazım. Kayseri'de bu meydanı dolduran aynen sizler gibi ihtiyar genç, yaşlı kadın demeden bütün Türkiye'nin her tarafında vatandaşımız sokağa döküldü.
Bundan altı yıl önce de yine böyle bir cuma gecesi bu meydanları doldurdunuz. Meydanlara sığmadınız. Tam iki yüz yirmi beş bin kişi ellerinde ayızlı Türk bayraklarıyla biz buradayız, hainler siz neredesiniz dediniz. Evet, bizim yüz akımız oldunuz, gururumuz oldunuz. Sakarya Meydan Muharebesi'nde, Çanakkale'de ne olduysa aynı şekilde on beş Temmuz gecesi de bu hainlere kendi evlatlarına silah sıkan, bomba yağdıran, meclisini bombalayan, insanlarımızı acımasızca öldüren, elinde aziz Türk bayrağından başka bir şey olmayan sivilleri vuran kahpelere dur dediniz. Kayseri bu ülkenin gururu. Kayseri her zaman yerli ve milli duruşuyla, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla gecenin o saatinde biz buradayız, hainler siz neredesiniz dediniz.
Bir daha bu, bu tip olayların olmaması için, askeri darbelerin yaşanmaması için hepimizin bugünü çok iyi idrak etmesi, gençlere nakletmesi gerekir. Biz tarih yazmış bir, bir milletiz.
Avrupa'da medeniyet kurmuş tek de millettir bu millet. Bu milletin tekrar tarih yazabilmesi için aslına iltica etmesi lazım.
Bu ülkeyi bölmek, vatanı bölmek, ezanı dindirmek, bayrağımızı inmek için haince yaptığı planlar, milli ve dini istismar ederek, kendi vatandaşımızı kendimize düşman ederek yapmak istediği dışarıdaki işbirlikçileriyle maşa, adeta maşa olarak kullanıldı. O günde on beş Temmuz'da hep beraber buradaydık. Bu vatanı mu- muasır medeniyetler seviyesine, Atatürk'ün emanet ettiği bu vatan topraklarının bir karışını dahi kimseye vermeyeceğiz. Söz mü? Hep beraber söz veriyoruz. Bu anma gününü hepinize saygılar sunuyorum.
on beş Temmuz'da şehit olan iki yüz elli bir vatan evladını anarak başlamak istiyorum. Rabbim onlara rahmet etsin. on beş Temmuz'da gazi olan yüzlerce insanımız var. Rabbim gazilerimize sağlık, sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömürler versin. Bizler gibi onlar da Türkiye'nin her tarafında bu darbecilere karşı çıkmışlardı ve kimisi şehadet mertebesine ulaştı, kimisi de gazilik mertebesine ulaştı.
Ufkumuzu, geleceğimizi karartmak istediler. Bundan altı yıl önce akılların kabul edemeyeceği, vicdanların kaldıramayacağı, kalplerin kabullenemeyeceği bir alçaklıkla ülkemizin geleceğine engel olmak istediler. Kayseri birçok şehitler verdi. on beş Temmuz'da İstanbul'da işte cennetler, işte kübralar, gaziler verdi Şerife teyzeler. İki gün önce belediye başkanımızla, garnizon komutanımızla hem cenneti hem Kübra'nın şehitlerimizin ailelerini ziyaret ettik. Bu vatan sevgimiz olduğu sürece bizi kimse yıkamaz. Biz on beş Temmuz'da altı yıl önce Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde ve onun çağrısıyla sokaklara çıkıp karanlığı aydınlığa çevirdik.